Maç başlıyor. Revivo ortası ceza sahasına, gol pozisyonu, hiç kimse dokunamıyor. Tay Abet'in önünden geçti, dokunamadı kale alanı içerisinde. Sol kanatta Lugasi. Revivo pas harika, ceza sahası içi gol pozisyonu. Şut savunmadan sekti Kuansa. Bir vuruşta savunmada Scott girdi araya. Sol kanat. Oscar Gloukh rakibden sıyrıldı. Oscar Gloukh! kırkıncı dakikada öne geçiyor İsrail. Oscar Gloukh. Kontra atakta golü buluyor İsrail. Callum Doyle yaptı ortasını. Kaleye doğru yöneldi top. Zarfati, top boşta kaldı. Dane Scarlett Zarfati. Bynoe Gittens. Bynoe Gittens ceza sahasına girdi. Bynoe Gittens vurdu, kaleci Zarfati. Alfie Devine yaptı ortayı. Arka direk Quansah kafayı vurdu. Gol pozisyonu ve gol! Callum Doyle bir bir. İngiltere beraberliği yakalıyor. Sol kanattan İngiltere hata. Chukwuemeka ceza sahası. Şut, top direkten döndü. İngiltere ikinci gole çok yaklaşıyor. Chukwuemeka. Revivo. Ceza sahasına ortası. Kafa son anda Matthew Cox. Lemkin ceza sahasına gönderdi. Kontrol etti, son anda içeri çevrilen top. Turgeman bir orta daha. Kafa Yifrah'tan gol pozisyonu. Luke Chambers uzaklaştırıyor. Iroegbunam girdi araya. Vale, Chukwuemeka, Chukwuemeka, Chukwuemeka topu dışarı gönderiyor. Harvey Vale ortası, Harvey Vale'ın ceza sahasına gol pozisyonu ve gol! Chukwuemeka! yüz sekizinci dakika İngiltere öne geçiyor. Turgeman. Turgeman ceza sahasında. İçeri çevirdi Turgeman. Matthew Cox tehlike devam ediyor. Şut! Son anda savunma çıkartıyor Callum Doyle. Dilep hareketlendi. Dilep. Dilep rakibinden sıyrılma çabası. Sol kanatta. Dilep. İkili mücadele, top hala Dilep'te. Gol pozisyonu. Dilep. Şut, kaleci Ramsey. Ramsey, Ramsey. yüz on altıncı dakika. Chukwuemeka ve son düdük geliyor. on dokuz yaş altı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda.